Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TP4056 modüllerini kullanarak nasıl bir 18650 lityum iyon pil hızlı şarj cihazı yapılabileceğini göstereceğim. Bu projeyi yapmak için ben burada iki tane TP4056 modülü kullandım. Üzerlerine de soğutucular bağladım ve bir tane PCB tip 18650 pil tutucu kullandım. Burada görmüş olduğunuz gibi. Ve bir Pertinax'ın üzerine bunları güzel bir şekilde sabitledim. Buradaki bu soğutucuları sabitlerken de termal macun ve yanlarına da az bir miktar silikon sıktım. Çünkü eğer bu soğutucular bir şeyi değerse termal macun çok yerinde tutmayacaktır onları ve direkt çıkabilecektir. O yüzden termal macun uyguladıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi termal macun uyguladıktan sonra yanlarına biraz silikon sıktım. Ve altlarında da çiplerin, yani modüllerin altında da şöyle büyük bir miktar lehim var gördüğünüz gibi. Bu da termal ısı transferini arttırabilmek için, olabilecek en yükseğe çıkarabilmek için. Çünkü bu TP4056 modülleri eğer aşırı ısınmayı da algılarlarsa, yani çip 60 derecenin üzerine çıkarsa eğer şarj olurken akımı kısmaya başlıyor ve bunu biz istemiyoruz. Çünkü hızlı bir şarj cihazı yapmak istiyoruz. 2 amperde çalışabilecek, pillerimizi 2 amperle şarj edebilecek bir şarj cihazı yapmak istiyoruz. Ve bunu da gayet ucuza yapabiliyoruz. Daha pahalı modülleri satın almamıza gerek yok. Böyle basit elinizde hatta şöyle soğutucular varsa, ben burada arkasındaki lehimi de zaten kalitesiz bir lehim vardı elimde. Burada kullandım. O kalitesiz lehim de zaten çok böyle bir komponent lehimlenmiyordu. O yüzden madem bu projeye gitsin dedim. Fakat sizde kaliteli lehim varsa, kalitesiz bir lehim elinizde yoksa ve kaliteli lehiminizi israf etmek istemiyorsanız bunu da yapmayabilirsiniz. Size kalmış. Daha büyük bir soğutucu takarsınız. Güzel bir termal macunla TP4056 modüllerinin üzerine ve akım kısma sorunu ortadan kalkar. Normal TP4056'lar 1 amperle şarj olurken, bir pili 1 amperle şarj ederken genelde bir 10 dakika sonra aşırı ısınmaya başlıyor ve aşırı ısınırken de akımı 750 mAh'e, 650 mAh'e, 500 mAh'e kadar kısabiliyor. Eğer özellikle yaz aylarında çok çok büyük bir sorun olabiliyor bu ve özellikle bir kutunun içinde kapalıysa modül, yani bir projeye bağlıysa ve herhangi bir şekilde içindeki ısıyı transfer edebilecek bir yüzey yoksa çok büyük bir miktarda akımı kısmaya başlıyor. O yüzden biz de böyle güzel soğutucular yerleştirdik modüllerin üzerine termal macunla.
Ve burada 2 amperle pilimizi şarj edebileceğiz. Burada Power Extra'nın bir pili bulunmakta. Bunu ben 2 amperde şarj edeceğim. Şu an bu pil bitik durumda. Onun dışında da şurada Profuse marka bir pilimiz daha var. Bu şu an dolu durumda. Bunu şarj edileceğini göstermeyeceğim. Çünkü ben bunu video öncesinde hızlı şarjını yaptım. Ve çok bir sorun da olmadı. Bu Profuse şöyle üzerine göstereyim. 18650 1200 mAh'lik bir 18650 batarya lityum iyon. Ve bunu 2C'den daha yüksek bir şarj değeriyle şarj etmiş oldum. Çünkü bu Profuse piller çok kaliteli değil açıkçası. Ben kalitesi açısından çok memnun kalmadım. Bu pili de zaten çok ucuz aldığı için satın almıştım birkaç ay önce. Birkaç ay değil, birkaç hafta önce. Çok ucuz olduğu için almıştım ve pilin kapasite ölçümünü yaptığımda 800 mAh gibi bir değerle karşılaştım. Yani benim için çok önemli değil. Zaten bu pili böyle çok yüksek bir güç çekimi tüketimi olmayan bir projede kullanmak için almıştım ve orada da akım değerleri, işte çalışma saati çok önemli değil. Yani zaten proje çok düşük akım çekecek buradaki pilden. O yüzden uzun bir süre çalışabilecek. O yüzden bu pili ucuz olduğu için satın almıştım açıkçası. Yani üzerinde yazılan kapasite gibi 1200 mAh değil de 800 mAh aldık bu pilden maksimum. Ben 800 mAh'lik pili burada hızlı şarjda şarj ettim. Ama pil biraz fazla hızlı şarj olduğundan, yani çok hızlı bir şekilde şarj olduğundan pilin voltajı çok hızlı yükseliyor. Mesela pili 3 voltta hızlı şarja bağlıyorum. Bağladıktan sonra 3.5 volt hemen çıkıyor. Daha sonra biraz bir 10-15 dakika bekledikten sonra direkt 4 volta çıkıyor. 4 volta çıktığında da zaten akım kısmaya başlıyor buradaki çipler. Pili yavaştan constant current, yani sabit akımdan sabit voltaj moduna geçirmeye başlıyorlar ve bu süreçte de 1.5 ampere kadar düşüyor şarj akımı. Zaten 2 amperde sadece ilk taktığınız zaman 2 amper güç veriyor pile. Fakat zaman ilerlediği zaman bu akım çok kolay bir şekilde düşmekte ve uzun bir süre 1.6 amperde, 1.5 amperde şarj etmekte pili. XC'den biraz daha yüksek bir değerde şarj etmiş oldum bu pili. Ona rağmen bir aşırı ısınma problemi ile karşılaşmadım. Pilden bir kapasite kaybı da yaşamadım. Pilin kapasitesinde ölçümünü yapmıştım. Hızlı şarj yaptıktan sonra yine 800 mAh aynı değeri aldım. Onun dışında pil aşırı ısınmadı dediğim gibi. Yani bir sorun olmadı. İnternette bu pilin datasheet'ini hiç bulamadım. O yüzden şarj akımı, deşarj akımı ne bu pilin bilmiyorum.
Ben yine de uzun vadede 1 amperle şarj etmeyi devam edeceğim bu pili, kapasite kaybını hızlandırmamak için. Ama 2 amperde de yani 1.6'ya düşüyor çok kolay bir şekilde ama 2 amperle neredeyse bir sorun olmadan şarj olabiliyor. Bu Profuse'ların kalitesini ben çok beğenmedim. Daha önceden de 2500 miliamperlik bir pillerini almıştım ve o pil 2 sene boyunca storage modda bekledikten sonra 2500 miliamperden ilk aldığımda kapasite ölçümünü yapmıştım. 2000 miliamper gibi çıkmıştı. Yani üzerindeki yazılan kapasite çıkmıyor nedense. Ya da üzerine çok yüksek yazıyorlar. Biraz olması gerekenden yüksek yazıyorlar. İşte 2000 mAh, 2200 mAh'den 1200 mAh'e düşmüştü. 2 senede sadece storage modda beklerken. Pilin voltajı 3.86 volttu ve 2 yıl storage moddan sonra 3.76, 3.75 volta düşmüştü. Yani bayağı hızlı self deşarj dediğimiz kendini deşarj etme sorunları var bu pillerde. Ve kalitesini de açıkçası ben çok beğenmedim. Kapasite açısından biraz sıkıntılı. Ama yüksek akımlı deşarjlarda da 2 amper, 3 amper deşarjlarda da çok bir ısınma sorunu olmuyor. Pil normal değerlerini veriyor. Ama onun dışında Profuse'ları ben genelde ucuz olduğu için alıyorum. Biraz daha böyle kaliteli bir pil, yani daha böyle önemsediğim bir projede, akım tüketimi biraz fazla olan projede genelde Power Extra kullanıyorum. Bu Power Extra bayağı kaliteli bir marka. Sony, Panasonic, Sony Murata, Panasonic Sanyo, Samsung, LG gibi markalara muadil bir batarya olduğunu söyleyebilirim Power Extra'nın. Gayet güzel ve kaliteli pilleri bulunmakta. Bu Power Extra PX 18650 25BL. Bunun internette de datasheet'ini bulabiliyorsunuz. Ve 3C şarj ve deşarj akımı bulunmakta. 3C 2500 mAh, yani 3C ile çarparsak 7,5 ampere kadar şarj ve deşarj yapabiliyoruz bu bataryayı. Ve 5 amper deşarjda da çok ısınmadı bu pil. Sadece biraz ısındı ama çok kritik bir dereceye çıkmadı. Şarj olurken de 2 amperle çok rahat bir şekilde şarj olabiliyor. Hiçbir ısınma olmuyor. Bu Profuse 2 amperle şarj olurken sadece biraz ılıyor. Bunda hiç gram ısınma yok bu Power Extra'da 2 amperle şarj olurken. Zaten 2 amperle şarj ederken 1.75 C gibi bir değerle şarj ediyoruz. Çünkü pilin kapasitesi 2.5 amper saat. Burada 2 amper saatle şarj ettiğimiz için 1.75 C gibi bir değere ulaşıyoruz. Bu şarj cihazını, hızlı şarj cihazını kullanmadan önce size birkaç uyarı yapmak istiyorum. Eğer piliniz çok kaliteli değilse, benim Profuse'um gibi, yani Profuse'dan biraz daha dandik bir pil kullanıyorsanız ya da piliniz çok eski değilse, eski bir pilse, cycle'ı çok yüksek bir pilse, Ve pil kapasitesi çok düşükse bu şarj cihazını, hızlı şarj cihazını kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü eğer pil mesela 500 miliamperlik bir pili 4C'de şarj etmeye çalışırsanız çok büyük sıkıntılara yol açabilir. Pilin şişmesi, patlaması ve alev alması gibi durumlar açığa çıkabilir. Tabii 4C'ye kadar şarj edebildiğinizi belirtiyorsa pil, tabii ki de 2 amper ile şarj edebilirsin. 500 şarj edebilirsiniz 500 miliamperlik bir pili. Ama zaten 500 miliamperlik bir pil de 18650'lerde çok olacağını sanmıyorum. Genelde üretilen en düşük kapasite 1000 mAh, 1200 mAh civarında oluyor. En yükseği de 3500 mAh oluyor. Genelde Çinli böyle çok üzerine abartılı değerlerde yazılan piller de var. 9600 mAh gibi hiç imkansız kapasiteler yazıyorlar bu pillerin üzerine. Bazı Çinli kalitesiz pillerde. Ve o pillerde genelde maksimum 550 mAh, 400 mAh, bazen çok küçük küçük piller koyuyorlar içine. Geri kalanını kumla dolduruyorlar ve ağırlığı artsın diye. İçine beton dökenleri bile görmüştüm pilin. Küçücük pili ortaya koyup geri kalanı beton pilin. Ve 210 miliampere kadar düşebiliyor. Yani çok küçük piller oluyorlar. Çok düşük kapasiteli piller oluyorlar. 9600 miliamper zaten imkansız. Panasonic'te bile 3.5 amper saat, yani 3500 miliamper pilleri sadece 1C ile 2C ile şarj edebileceğinizi hatırlıyorum. Yani çok kaliteli Panasonic, Sanyo, Sony, Murata gibi pillerin markalarında böyle değerler var. Zaten Power Extra'nın da sanırım en yüksek kapasiteli pili 3000 miliamperdi. Power Extra da gayet kaliteli, gayet güzel bir batarya. Bu pil de mesela 2 sene boyunca, neredeyse 1,5-2 sene boyunca storage'da bekledi. Ona rağmen hiçbir kapasite kaybı yaşamadı. 2000, 2400 mAh birkaç cycle'dan sonra 2450'ye yükseldi tekrar. Yani hiçbir sorunu yok bu Power Extra'nın normal orijinal kapasitesinde. Aynı zamanda bu hızlı şarj cihazını güç verirken kaliteli bir adaptör kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü eğer dandik Çin malı, kalitesiz Çin malı, tabii Xiaomi'den vesaire bahsetmiyorum. Kaliteli Çin malı şarj aletleri de var. Kalitesiz Çin malı şarj aletleri de var. Üzerinde 2 amper yazıp 500 miliamperi zor veren adaptörler de var. O yüzden böyle kalitesiz bir şarj adaptörü kullanmanızı tavsiye etmiyorum bu tarz bir hızlı şarj aletini çalıştırırken, yani TP4056'ya güç verirken. Çünkü TP4056 eğer üzerine çok yüksek bir voltaj uygulanırsa çip kısa devre olabilir ve pilinizi kısa devre edebilir. Bu da pilin patlamasına ya da alev almasına neden olabilir. Yani kaliteli bir şarj aleti kullanmanızı öneriyorum.
Ben burada Samsung'un 5 volt 2 amper orijinal cep telefonu şarj adaptörünü kullanacağım. Yaklaşık 10 watt çıkışı bulunmakta. Evet, şöyle pilimizi takalım. Polariteye kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü TP4056'da ters polarite koruması bulunmamakta. Yani bu pili bu şekilde ters bağlarsanız havai fişeğe bekleyebilirsiniz. Şöyle artı artıya, eksi de eksiye gelecek şekilde pilimi takıyorum. Şu şekilde. Ve şurada Samsung güç adaptörümü de takacağım ama ondan öncesinde size pilin bitikliğini göstereceğim. Ben genelde pillerimi maksimum 3 volta kadar deşarj ediyorum. Şu şekilde ölçelim. Ters oldu ama fark etmez. 3.13 volt şu an pil neredeyse bitik. %5 falan şarj var içinde. Ve pilleri siz eğer piliniz çok kaliteliyse 2.8-2.5 volta kadar düşürebilirsiniz voltajını. Ama ben tavsiye etmiyorum. Zaten o voltajları düşürdüğünüz zaman pilin kapasite kaybı da bayağı artmış oluyor. O yüzden benim tavsiye ettiğim minimum deşarj voltajı 3 volt. 3 voltun aşağısına inmenizi tavsiye etmiyorum. Onun dışında şöyle bir USB akım ölçer, voltaj ölçer de kullanacağım. Şu şekilde takıyorum prize. Ve kullanacağım kablo da Samsung'un yine çok kullanılmamış uç kısmı, micro USB uç kısmı çok kullanılmamış kaliteli bir şarj kablosunu kullanacağım. Samsung yine. Bu micro USB ucun çok kullanılmamış olması lazım. Çünkü eğer micro USB ucu eskidiyse akımı yeteri kadar iletemeyecektir. Şu şekilde bağlıyorum. Evet, akıma bakacak olursak gördüğünüz gibi 2 amper. Şimdi ben bunu şarj etmeyeceğim. Bu videoyu kapatıp pilin timelapse'te, yani hızlı çekimde ne kadar sürede şarj olduğunu göstereceğim. Şu şekilde multimetremi de bağlayacağım pilin kutuplarına. Burada Unity multimetrelerde Hold Select tuşunu basılı tutarak açarsanız metreyi, multimetreyi Auto Power Off, yani APO kapanma özelliğini, otomatik kapanma özelliğini kapatmış oluyorsunuz. Bu otomatik kapanma özelliği de 10 dakika boyunca multimetreyi kullanmazsanız multimetrenizi kapatıyor. Ben bu videoyu çekerken bu özelliği kapatarak çekeceğim. Çünkü pilin şarj olması 1 saati bulabilir. Zaten 2500 miliamperlik bir pil yaklaşık 1,5 saat gibi bir 2 amper gibi bir şarj akımıyla 1,5 saatte şarj olacaktır. Bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın ve elektronikle uğraşan arkadaşlarınız da varsa kanalımı onlarla paylaşırsanız benim kanalım için gayet faydalı olacaktır. Şimdi pili bağlayacağım ve pilin ne kadar sürede timelapse'te şarj olacağını göreceğiz.
Şu şekilde akım ampermetreyi de düzgün bir şekilde koyacağım. Şuradaki ışığı kapatırsak daha güzel gözükebilir. Ve şarj işlemine başlıyoruz.